Evet arkadaşlar, Kayseri merkezden Erciyes'e çıktık. Ee, yaklaşık on beş yirmi dakika sürüyor. Yol gayet güzel ve keyifli. Videosu ekli. Bakabilirsiniz. Ee, hava çok güzel. Buraya gelirken yine temkinli olmakta fayda var. Çok güzel tatlıcıları var. Burada artık klasikleşti çeşit çeşit tatlı, birer tane yiyip o şekilde değerlendiriyorsunuz. Zirve arkada, teleferiklerle çıkılıyor. Seyir açısından gayet güzel ama biz bugün gezmeye biraz geç kaldık. Ee, Göksu Bozantı kaynağına, e, Yeşilköy Şelalesi ve Kapuzbaşı Şelalesi'ne gitmek istiyorum. Ee, o yüzden zirveyi başka bir güne bırakacağız. Kayseri'de e, görmüş olduğunuz noktada, mola yerinde, yolun karşıki iki tarafında da var. E, peynircileri, yöresel ürünleri e, ve özellikle tatlı. Ayrıca Erciyes'in enfes suyunu doğal olarak içebiliyorsunuz. Mutlaka uğrayın diyorum. İyi gezmeler.